Arkadaşlar. Benim benim korkmayın. Ayşegül. Şimdi e, doğum günüm için arkadaşımın kullandığı ürünleri denedim. Gördüğünüz gibi maske yüzümde zaten. E, yıllardır birçok hepsini kullanmışımdır. Herhalde en çok maske kullanan insanlardan biriyim. Çünkü e, kozmetikte çok uzun yıllar çok ciddi makyajlar yaptığımız için e, bunları mutlaka maske ve temizleyiciler yardımıyla düzenli olarak temizlerdim. Ki e, her ne kadar e, sağlıklı ürünler kullanmaya çalışsanız da temizlemezseniz ciddi zararlar veriyor. Gözenekler ve e, en çok gözenekler, siyah noktalar vesaire. Onun için maske, temizleyici ürünler şart. Şimdi yüzümdeki maske geçen gün de denedim ben. Çok güzel bu kil maskesi. Zaten en çok sevdim, sevdiklerimden birisi kil maskesi. Bu e, şey de oluyor yani yosun maskesi de çok güzel. Onu da kullandım, kullanıyorum da hala. Yalnız bunda bu kil maskesinde şöyle göstereyim. Nane özlü. Çok büyük bir ferahlık var. Bu güzel bir şey. Yani güzel bir his veriyor. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Yani kullandığım birçoğunda böyle bir şey yok. Bir ferahlık e, vermesi vesaire. Onun için e, gayet güzel tercih edilebilir. Yine temizleyici serilerini de ben söyleyeyim. Ben kendim bunları uyguladım hepsini. Denedim, baktım. Ee, tabii en çok maske kullanıyorum. Şimdi diğerlerine çok fazla şey yapmıyorum belki ama yine de hepsini denedim. Şöyle peeling var. Ee, kırmızı meyve özlü peeling. Bu da çok güzel. Yine yani şimdi cildimizin üzerindeki işte ölü tabaka. Mesela şimdi e, benim yandıkça soyulmalar var. E, zaten çok sıcak ve şey e, toz, kir yüzümüzü gerçekten cildimizi e, tıkıyor ve bir yüzeyinde şöyle elinizi bile değdiğiniz zaman bu sıcakta bir şeyler çıkıyor e, vesaire. Mutlaka temizlememiz gerekiyor yani. Onun için hani e, çok ciddi tahriş eder şekilde temizleme şeyleri kullanan arkadaşlar var. Öyle bir şey yapmıyoruz. Yine cildimizin de üzerinde bir mum e, tabakası var gibi diyelim. Yani yağ. Onu tamamen sıyırıp atmayacağız. O zaman cildimizde ben de bu hatayı çok genç yaşta biraz yapıyordum. Ee, çok ciddi işte keseler falan. Öyle bir şey yok. O zaman o cildimizin üzerindeki parlak tabakayı kaybediyoruz. Onun için e, daha yumuşak yani biraz güzel narin davranacağız cildimize. Onun için böyle güzel bir peeling önerebilirim size. Gerçekten güzel. Bunu da denedim.
Zaten şöyle günlük yüz yıkama jeli, e, her gün kullanılması gereken bir şey. E, daha çok ben süt kullanıyorum. Temizleme sütü kullanıyorum. Yıkama jeli birazcık şey, e, yani yine duş alırken de mutlaka yıkama jeli kullanıyorum ama günlük e, temizleme sütüyle daha çok haşır neşirim. Ama e, özellikle cildi yağlı olanlar, işte e, cildinde problem olanlar, e, sivilceleri olanlar, siyah noktaları olanlar mutlaka bunu da denesinler. Ürünler çok güzel. Yani şu ana kadar memnunum. Yine birkaç tanesini daha denedim ama onları da çekip size atacağım. Ee, daha bir e, şöyle kendim de daha bir güzel sindirerek kullandığım zaman çekip atacağım. Şimdi bunları ben ikişer kere denedim. Ee, ikişer kere denedim ve şu anda çok memnunum. Yani özellikle de dediğim gibi ben en çok maske severim. Kil maskesi çok güzel.